Oo, günaydın.
Günaydın hocam. Hocam ikisi uyumuyor. Kolpa atıyor.
Bünyamin. Hadi namaza.
Hocam 5.15'e nerede hazır olacaktık?
Abdest aldınız mı?
Ben aldım.
Selim.
Alacağım hocam. Kimse almadı başka.
Hadi abdestinizi alın, kapıda hazır olun. Aferin size.
Hocam şöyle olsun olur değil mi? Dizinin altına geçeyim.
Dizinin altında olacak. Efe. Kim o, Ahmet Yasin mi? Kaldır. Namaza haydi.
Ahmet.
Haydi.
Kılalım.
Haydi namaza. Kalkın abdestinizi alın, kapıda hazır olun.
Tamam hocam.
Uyan.
Efendim hocam.
Uyan. Ya ya. Ya ya. Ya ya. Ya ya. Çabuk kalk. Ya ya çabuk kalk. Çabuk kalk. Çabuk kalk. Ya ya. Ya ya. Ya ya. Ya ya. Ya ya. Kalk çabuk kalk. Ya ya çabuk kalk. Hadi kalk namaza. Haydi. Haydi namaza. Abdest alın. Cihat. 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 <laughs> Cihat. Hadi oğlum. Hadi kalk namaza. Hadi Cihat. Ömer Yunus. Ömer Yunus. Ömer. Hadi kalk, İstanbul'a geldik. Ömer. Hadi kalk namaz kılmaya. Hadi bak bak bana bak. Hadi çabuk kalk, hayır. <laughs> Ben senin annen değilim hadi. Şşş. Hadi kalk namaza.
Ayakta dur. Hadi namaza. Hadi abdestinizi alın. Ömer. Şşt. Hadi kalk. Yatma. Yatma. Abdest almaya. <laughs> Hadi kalkın, bekliyorum kapıda. Haydi. Kalk. Aleykümselam. Aleykümselam.
Ben de bugün silmez.
Şimdi bize imamlık ve müezzinlik yapacak birileri var mı? Bravo Ömer Yunus, gel. Müezzin mi imam mı? İmam, aferin sana. Var mı müezzinimiz? Evet Bertu gel. Evet Bertu. Başlayabilirsin.
Hocam ben şimdi heyecanla unuttum. Tam kaldım.
Yasin destek sağla. Kalk ayağa. Beraber destek sağla. Hadi bakalım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hemen git imamın olduğu yere.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Evet, saf tutuyoruz yerine arkadaşlar. Devam et Yasin.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Telefon.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Evet.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Bertu arkaya gel.
Hayye selam, hayye selam. Hayye alel felah, hayye alel felah.
Yanları dolduralım. Sıralar tam yanları doldur.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Nasıl niyet edeceğimizi biliyor muyuz?
Evet.
Birisi yapsın bakayım nasıl edeceğiz?
Allah'ım senin rızan için sabah namazının farzını kılarım.
Evet, döndüm kıbleye uydum hazır olan imama diyorsun, tamam mı sonrasında? Namaz kıldığımız için bizlere bu güzel imkanları sağlayan, bizlere burayı görmeyi, burada yiyip içmeyi, burada koşup antrenman yapmayı, bize bizi veren, bize ailemizi veren Allah'a şükür ettik. Bu da bizi rahatlatıyor olması lazım. Şu an herkes sabah kalktığından çok çok daha iyi durumdadır.
Evet hocam.
Bunun adı işte manevi huzur arkadaşlar.
Eyüp koş koş. Geriye dön Eyüp.
Kendine sandım.
Çık çık.
Ömer baskıya git. Hayır kapat kapat. Stoperlere de bak.
Stoperlere de söylüyor ya.
İyi vur. Ah be.
Barış Hoca'dan kimse daha iyi olamaz.
Yusuf koş Yusuf. Kapat kapat. Ahmet çık. Ahmet araya.
Aferin, bir alkış.
Ay! Bertu koş diyorum. Yürüme, izleme. Bertu yavaş yol.
Buran ağlıyor mu lan?
Bayram Hoca'sı takımdan açabilir.
Hayır hocam 80.
Mehmet kapat orayı. Baskıya git Mehmet, baskıya. Bertu.
Mehmet baskıya gidiyor.
Hocam.
Hakan kapat arayı.
Hocam.
Evet, aferin Berkant'a bir alkış.
Hocam. Bayram hocam.
Arkadaş.
Ay oğlum sabahtan o söylerim.
Harun hocam tatlı nerede?
Para yok, para para. Para olsa kendime alırım.
Var mı başka?
Hocam ben kaleyi boş gördüm.
Şut çektim gol oldu.
Evet. Evet. Evet.
Hocalardan mı?
Bayram hocam.
Harun hocam.
Bayram.
Hepsini yap, tamam, sessiz olun.
Hocam çok önüme geldi. Kalede boştu. Bir vurdum gol oldu.
Sekiyor ya Enes. Sekmesini de yap. Sekiyor ya.
Ne?
Tuvaletim geldi diye bir sekiyor ya. Onu da yap. Korkuyorum.
Korktuğu şey var ya. Beyler birisi benimle gelebilir mi ya? Ben korkuyorum da birisi benimle gelsin. Korkuyorum. Batuhan. İkisi de Batuhan.
Hocam Kayseri'deki
Hakan verdi ikinci.
Hocam
Bize para.
Çocuklar. Evet. Yemekhaneye geç hazır sersin.
Herkese günaydın. Sabah namazımızı kıldık. Şimdi çocuklar odalarına toparlanmaya gittiler. Az sonra kahvaltımızı yapıp İstanbul'a doğru yola çıkacağız. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Tamam mı? 4 gece 5 gün süren Enez Gençlik Kampı serüvenini bugün tamamladık. Çocuklar bütün hazırlıklarını tamamladılar. Servislere yerleştiler. Şimdi biz de İstanbul yolculuğu için servise doğru gidiyoruz. Haydi. Selamünaleyküm.
Hocam. Teşekkürler, teşekkürler. Ben bir sen annesin.